Hmm. Surat mı asacaksın bana?
Yani.
Sevgilim sen benim ailemi tanıyorsun. Biliyorsun. Niye şimdi böyle yapıyorsun?
Fatih, kız kıza bir akşam yemeği bile sorun oluyorsa vay bizim halimize yani. Biz yandık, yandık.
Bir bakar mısın bana? Lütfen. Kız kıza gece yemek sorun olur tabii. Senin bunu normal karşılaman tuhaf.
Tuhaf mı? Fatih, biz evlenirken hayatın değişmeyecek dedin bana.
Evet. Doğa nesi değişti hayatının? Yani dediklerini duyan da bu evde hapissin zannedecek. Hamile ve evli bir kadının gece dışarıda olması sana normal mi geliyor? Üstelik bununla ilgili çok yakın zamanda biz bir olay yaşamışken. Doğa ne olur. Lütfen beni ailemle karşı karşıya getirme. Güzel sevgilim. Canımın içi. Gündüzün suyu mu çıktı? Gündüz gidin, çıkın dışarı. Bunun için birbirimizi kırmaya değer mi?
İyi tamam Fatih'ciğim, tamam.
Asık suratla tamam.
Ne yapayım?
E gül bakayım biraz.
Gülemiyorum Fatih.
Niye?
Gülemiyorum şu an, sinirliyim çünkü.
Ama gülünce bayağı tatlı oluyorsun.
Biraz beklersen belki gülebilirim.
Ne kadar beklerim? Tamam, bekliyorum.